Fakir ama gururlu bir motor ustası vardı. Saatler saatler önce mesleki birikimini hiçe saymıştınız. Kalabalıklar içerisinde örselemiştiniz. Hatırladınız mı? Bendim o.
Ne zaman öseledik ya?
Hatırlamıyor da. Sabahleyin kahveye geldiniz, motor ustası gerek dediniz de yüzüme bakmadınız ya. Beğenmediniz beni.
Orada mıydın sen ya? Biz televizyona bakıyorduk.
Lan beğenmediniz ya beni. Duygularımla oynadınız benim, alay ettiniz.
Ne diyor oğlum bu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Asma yap.
Ulan hırs yaptım, sırf intikam alacağım diye gittim en pahalısından dönen koltuk aldım. İtliğine mi hatırlamıyorsunuz lan? Duygularımla oynadınız ya sabah. İşte şimdi intikam vakti. <laughs> Gel, gel kucağıma gel. Gelin kucağıma.
Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Senin ehliyetin bile yok. Biz hani sen bu dükkanı kara para aklamak için kullanıyorsun zannediyorduk. Paravan olarak kullanıyorsun zannediyorduk. O manada söyledim ben. Sen ne ara motor ustası oldun sen ya?
Tahsin abiden tokat yedikten sonra kendimi çok geliştirdim Ali. İlerledim, yol kat ettim. Bir ara zirveye çıktım. Orada biraz takıldım. Oto tamirinde marka oldum. Ama sonra o malum kaza olunca.
Ne kazası?
Benim olan bu bunca lan. Elim eteğimi her şeyden çektim. Küçücük dükkanında küçük hayalleriyle yaşayan küçük bir insan oldum. Aynı sizin gibi.
Siktir lan! <clears throat> Silindir lan. Peki yardım edebilecek misin bize? Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım.
Af buyur.
Kuruşu kuruşunu alırım yani. Kaç para verdim lan gizem yapacağım diye ben bu sandalyeye? Ben Sezai Usta. Size burada bir dalarım. Dönüp arkama bile bakmam. Çıkın şimdi. Çıkmıyorsanız çay söyleyeyim.
Olur.
Hava ne kadar basık ya.